Kütahya Gümüşköy İzleme Platformu'nun 7 Mayıs günü Siyanür Barajı'nın çökmesiyle gündeme gelen Eti Gümüş AŞ hakkında açtığı davanın görülmesine başlandı. Platform, Türk Ceza Kanunu'nun 171. maddesindeki genel güvenliğin taksirli tehlikeye sokulması suçlamasıyla Kütahya Sulh Ceza Mahkemesi'nde açtığı davanın ilk duruşmasına şüpheliler Eti Gümüş AŞ Genel Müdürü Ergun Kılıç ve fabrikanın iki yöneticisi mühendisler Tarık Doğru ve Orkun Engin katıldı. Duruşmaya platformun Ankara ve İzmir şubelerinden toplam 7 avukat da iştirak etti. Duruşmanın sona ermesiyle platform üyeleri adliye önünde eylem yaptı. Platform adına basın açıklaması yapan SES Genel Sekreteri Şinasi Dursun, fabrikanın derhal kapatılmasını isteyerek Kütahya'daki Eti Gümüş AŞ tarafından işletilen gümüş madeni işletmesinde korkulan olmuştur. Daha büyük felaketleri beklemeye gerek yoktur. Sağlıklı bir çevrede yaşama hakkımızın korunması, daha büyük felaketlerin yaşanmaması için bir kez daha uyarıyoruz. Kütahya Gümüşköy'de bulunan Eti Gümüş'e ait gümüş madeni işletmesi derhal kapatılmalıdır dedi.
Kütahya'da 7 Mayıs'ta ilk felaketten sonra gram sızıntı yok diyen Veysel Eroğlu'nun bu açıklamasından bir ay sonra 13 Haziran tarihinde benzer bir felaketin yaşandığı ve kitlesel ölümlerden kıl payı dönüldüğü unutulmamalıdır. Bu da yetmiyormuş gibi yaşanan çevre felaketinden sonra aynı işletmede kapasite artışına gidilmiş ve maden şirketinin yeniden açılmasına izin verilmiştir. Kütahya Gümüşköy İzleme Platformu olarak aşağıdaki taleplerimiz gerçekleştirinceye kadar mücadelemiz devam edecektir. Kütahya Gümüşköy'de bulunan Eti Gümüş'e ait gümüş madeni işletmesi derhal kapatılmalıdır. Felakete göz yuman sorumlu kamu yöneticileri bir an önce adaletini huzuruna çıkarılmalıdır. İşten atılan bütün işçiler yasal tazminatları ödenmelidir. Halen tesiste çalışanların tüm yasal hakları firma tarafından ödenmeli ve çalışanlar devlet tarafından başka bir işe yerleştirilmelidir. Suları, toprakları ve hayvanları zehirlenen yöre halkının tüm mağduriyetleri devlet tarafından karşılanmalıdır. Yöredeki köylerde yaşayanların sağlık durumları acilen değerlendirilmeli. Bölge halkı siyanür ve ağır metallerin sağlık etkileri yönünde aydınlatılmalı, sağlık durumları ileriye dönük olarak izlenmelidir. Gümüşköy'de yaşanan felaketler Türkiye'nin bütün yörelerinde aynı yöntemle gerçekleştirilen madencilik faaliyetlerinde meydana gelen kazaların habercisidir.
Eti Gümüş AŞ Genel Müdürü Ergun Kılıç duruşma sonrası herhangi bir açıklama yapmadan adliyeden ayrıldı. Ergun Kılıç, Tarık Doğru ve Orkun Engin hakkında genel güvenliğin taksirli tehlikeye sokulması iddialarıyla 3 ayla 1 yıl arasında hapis cezası istenen davanın duruşması 20 Nisan 2012 gününe ertelendi.